Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam kardeş, buyur. Kusura bakmayın. Hoş sohbetiniz vardı. Çok tatlıydı. Bölmek istemezdim. Sizi görünce sohbetinize dahil olmadan insan geçemiyor. Vallahi yanlış anlamayın. Dilenci değilim abi. Satıcıyım. Elimde çok güzel malım var. Müsaade edersiniz. beş dakika anlatmak isterim. İyi anlatsın ya. İyi anlat kardeş. Anlat. Dinliyoruz. <laughs> Eyvallah abi. Allah razı olsun. Şöyle abi. Çok güzel aşım var. İthal'de var. Kendi üretimimiz de var. Avrupa'nın, Amerika'nın ya da herhangi bir kıtadan istediğin yerden, istediğin zaman, istediğin şekilde şeffaf kargo yöntemiyle her yerden aşıyı getirtirim abi. Bana bir alo demeniz yeter. Amerikan, Çin, Rus, Alman, Amerikan, Alman her türlü aşı var. Yerli de var, yersiz de var, kendi üretimimiz de var. Yeter ki isteyin. Hayır ama dersiniz ki ya biz öyle yabancılara falan gelemeyiz. Yerliler bize ters. Yerli de ayarlarız abi. Yerli de ayarlarız kendi. Ama ben özellikle kendi aşımızı öneririm abi. Yani kabul edersiniz. Yani hatta aşıyı da yanımda getirdim. Şöyle göstereyim abim. Belki şimdi millet görmesin, yanlış olmasın. Şimdi herkes talep eder. Kabul edersiniz onu da anlatabilirim. Çok değerli bir aşıdır. Gerçekten takdire şayan. Kendi alanında bayağı ileri bir noktada. O kadar söylüyorum. Bir de evimizde üretiyoruz. <laughs> Yani annem yapıyor. Bir de övmek gibi olmasın ama gerçekten baş tacı bir insandır. Bu konularda usta bir kişiliktir. On elinde on parmak marifetli bir insan. Çoğu kimyacıdan daha iyi bir kimyacıdır. Çoğu biyolojiden daha iyi bir biyolojiye sahiptir. Çoğu fizikçiden daha iyi bir fizikçidir. Damıtma yöntemiyle yapıyoruz. Kaçak gibi anlaşılabilir ama kaçak değil. Asla kaçak değil abi. O kadar söylüyorum. Tamamen bakanlığımız üzerindeki yükü alalım dedik. Çorbada neden de bizim bir tuzumuz olmaz? Böyle bir şey biz de katkıda bulunalım. Niyetimiz üç beş lira para kazanmak değil abi. Bak insanımızı kazanabilmek. Biz bunun için bu alandayız. Daha sonra da Avrupa'ya açılma gibi planımız var. Hatta şunu da söyleyebilirim. Anam avradım olsun ya. Şerefim, namusum, haysiyetim üzerine kendime vurdurmadığım aşıyı kimseye de vurdurmam. Yani sağda solda piyasada görüyoruz. İnsanlar geziyor. İtibarımızı düşürüyorlar. Abi aşının içine tuzlu su falan basıyorlar. Sonra bunu satıyorlar. Abi bak açık söylüyorum. Beğenmezsiniz vallahi billahi beş kuruş da almam. Hediyem olsun. Abi Elon bizde, Musk bizde, Cenap Hoca bizde, Bill bizde, Zuckerberg bizde, Jeff bizde, herkes bizde ya. Bill tüm dünyaya aşılı. Geliyor aşısını bizden alıyor. Adam bana dedi ki abi sağda solda sakın duyurma. Rezil rüsva oluruz ya. Yani siz de iyi bir insana benziyorsunuz. Sağda solda anlatmayın. Mesela Elon tanıtımlarda çıkıyor işte ben aşı vurdurmayacağım falan filan yapıyor. Sonra bize adam yollatmış. Hadi bize aşıyı gönder, bize aşıyı gönder. Ben ona dedim ki bak babacım dedim, biz ülke önce kendi ülkemizi bir düşünelim. Daha sonra size de bakarız. Abi bizim aşımızın içinde ne bir çip ne başka bir şey, bir element, hiçbir şey yok. Tamamen safi bir hizmet ya. Böyle aşı soktun muydu tertemiz. Yürü bak. Neredeyse maskeyi çıkart diyeceğim de ya şimdi cezası var. Durduk yere niye dokuz yüz lira ceza yiyorsun abi? Yani sağda solda duyuyorsun. Çipli çipli. Çipli. Ha, istersen çipli de taksın. Yani bizim açımızdan sorun yok. Arkadaşa çözdürürüz. Windows falan ne istersen her şeyi hallederiz. O yönden hiç sıkıntın olmasın. Şimdi iyi güzel anlatıyorsun da donma, kasma herhangi bir şey olmasın. Daha sonra ne bileyim hafızası da olmasın. Bir de onunla mı uğraş? Gel git falan. Ben uğraş. Yalan mıyım Tufan? Dert ettiğin şeye bak, gözünü seveyim yapma abim. Ne donma ne kasma ne başka bir şey. Hiçbir şey olmaz. Her şey bende ya. Güven bana aşıyı aldığınız takdirde. Abi hafıza konusunda hiçbir aklında şey kalmasın. elli elli terabayt da hediye ediyorum. Canı gönülden size hediyem olsun. Sizi gerçekten sizi çok sevdim. Herhangi bir kasma, donma sıkıntınız olursa da hemen abi bana geliyorsun, çözüyoruz abi. Yani üzerine beş kuruş ne teknik servis ücreti, herhangi bir ücret, hiçbir şey almam. Ne demek abi ya? Baş göz üstüne ya. Abi öyle şey mi olur? Bizim birinci amacımız güven ya. Önce güven dedik. Kardeşim peki yan etkileri var mı?
Abi bak yan, yan etkisi diyorsun, beni üzüyorsun. Ya şöyle bir şey var bak, evde denedim. Ya kulağımda hafif bir şişkinlik oldu. Bak pazartesi günü kulağım böyle davul gibi şişti. Ha bak bugün cumadayız, ne küçücük indi. Benim zaten kulağım anca bu kadar oluyor. Yani benimki bu. Benim boyutu bu yani. O yüzden bir sıkıntı olmaz yani. Seni de yorduk kusura bakma ama ben aşı karşıtıyım. Ben vurdurmayı düşünmüyorum. Ya abi Abi o kadar anlattırdın, nasıl aşı karşıtıyım diyorsun ya. Yapma gözünü seveyim. Abi o kadar o kadar da dil döktüm. Canın sağ olsun, sağlık olsun ya, sağlık olsun. Abim sen almaz mısın? Ha, almazsın. He. Abi şöyle bir şeyim var. Yani şimşek macunlarım var. Onu kabul edersen onu anlatabilirim. Yani gerçekten her türlü migren, baş ağrısı, eklem ağrısı her türlü şey iyi geliyor. Aşıyı da birebir pürüpak ediyor. Ne dersin?